Gardenkoala bin dokuz yüz seksen yedi yılında Adana Çukurova bölgesinde kurulmuştur ve otuz yılı aşkın çiçekçilik sektöründe iç ve dış mekan süs bitkileri alanında faaliyet göstermektedir. Gardenkoala yenilikçi anlayışıyla seralarını ve özellikle de üretim ve satış konusunda günümüz şartlarının gerektirdiği her türlü teknolojik imkanı kullanarak her zaman en iyisini yapma yolunda ilerlemektedir. doksan bin metrekaresi kapalı, otuz bin metrekaresi açık alan olmak üzere toplamda yüz yirmi bin metrekarede üretim yapan Gardenkoala, yılda kırk türde beş milyon adet süs bitkisi üretmektedir. Türkiye'de orkide üretimiyle bir ilki gerçekleştiren Gardenkoala, yüksek teknoloji cam sera yatırımıyla birlikte yılda bir milyon adet orkide üreterek iç piyasada söz sahibi olmuştur. Şirketimiz tüm Türkiye piyasasına hitap etmekte ve kendi ürünlerinin nakliyesini bitki taşımaya uygun frigofirik araçlarla yapmaktadır. Böylelikle bizim için çok önemli olan nihai tüketiciye bitkiyi en sağlıklı şekilde ulaştırabilmektedir. Ayrıca Gardenkoala uzun yıllardan beri devam eden ihracat potansiyelini arttırmaya yönelik çalışmalar yapmaktadır. Her daim yeni proje ve ürünlerle dünya pazarına yeni ürünler sunmayı hedeflemektedir. iki bin altı yılından beri Gardenkoala üretmiş olduğu yüksek kalitede saksılı süs bitkilerini kardeş firma olan Yanko Limited şirketi aracılığıyla Türkiye'nin lider süpermarket zincirlerine göndermektedir. Bitkiler özel çiçek poşetleri ve barkodlarıyla hazır hale getirilip dağıtımı sağlanmakta ve süpermarketlerde satışa hazır hale getirilmektedir. Gardenkoala sektöründe Türkiye'nin ilk N P S sertifikalı firmasıdır. Gardenkoala uluslararası alanda sektörün en önemli sertifikası olan N P S sertifikalarını almaya hak kazanmıştır. N P S Vakfı'nın bu üstün sertifikası müşterilere sertifika sahibinin kalite, sürdürülebilirlik, çevre ve sosyal koşullar alanında en sıkı şartları yerine getirdiği konusunda güvence vermektedir. Bünyemizde çevreye duyarlı güneş enerjisi panelleriyle altı yüz kilowatt enerji üreterek hem verimliliği arttırmak hem de maliyetleri minimize etmek amaçlanmıştır. Çiçeklerle daha güzel bir dünya düşüncesini ilke edinmiş olan Gardenkoala, çiçek kültürünü tüm topluma yaymayı ve çiçek sevgisini aşılamayı amaç edinmiştir.